Burası Everest. Dünyanın çatısı ama aynı zamanda bir mezarlık. İnsanlar zirveye çıkmak için göz göre göre ölüme yürüyor. Bir adım önünde bir ceset. Ama geri dönmüyorlar. Zirve her şeyin önüne geçmiş durumda. Orada cesetler var, hala tırmanma pozisyonunda. Gözleri açık. Ve insanlar yanlarından geçerken başlarını bile çevirmiyor. Çünkü o zirve uğruna ölmeye değer sanılıyor. Everest'e tırmanmak sadece fiziksel değil, psikolojik bir savaş. Bazen başarı insanlığını kaybetmek pahasına geliyor. Orada insanlar diğerlerini kurtarmak yerine zirveye ulaşmayı seçiyor. Bu gerçekten başarı mı? Yoksa bir tür delilik mi? Everest'e çıkanlar çoğu zaman kendileriyle birlikte vicdanlarını da gömüyor. Bu video sana bir şey hissettirdiyse beğen ve kanalıma abone ol. Çünkü burada gerçekleri konuşuyoruz. Ve bazen gerçek dağdan bile soğuk olur.